Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu başta dijital gündemdeki son gelişmeleri görüşmek üzere AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yaman başkanlığında toplandı. Komisyon Başkanı Yayman, sosyal medyadaki trolleşmenin tehlikelerine dikkat çekti. Yayman, trolleşme tehlikesiyle sadece gazetecilik alanında değil, siyasette ve hayatın her alanında maalesef bir karşı karşıya bulunulduğunu belirtti. Yayman, sosyal medya platformlarından biri olan TikTok'la ilgili son gelişmelerden bahsederek, bu platformda içerik paylaşımları noktasında çok ciddi eleştiriler var. Size de geliyor, yani artık mızrağın çuvala sığmadığı bir durumla karşı karşıyayız. Son tahlilde hepimiz milletvekilleri olarak söz hürriyetini, fikir hürriyetini savunuyoruz. Hepimiz sansüre, yasaklamalara karşıyız. Fakat son tahlilde de bir kamu düzeninin sağlanması gerekiyor. Hepimizin çocukları var. Çocukların korunması, ailenin korunması, gençlerin daha sağlıklı bir ruh yapısıyla büyümesi gerekiyor. Kişisel olarak komisyonumuz da zaten yasaklamalara karşıyız fakat son tahlilde de bu konuyla ilgili bizim komisyonumuzun bir şey yapması gerekiyor. TikTok'u Amerika'da yasaklıyorlar. Biz yasaklamalara karşıyız. Fakat Türkiye'de de bu işin sonu yasaklamaya kadar gidecek. Çünkü maalesef ama maalesef burada asla sözle, tavsiyeyle, rica ile mesafe alamadığımız bir ilişki var dedi.